Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar ne zamandır video atmıyordum. Ee, unutmuştum öyle YouTube kanalını ama artık e, atmayı düşünüyorum. Sınavlar başlıyor. Sınavlardan sonra belki atabilirim. Arkadaşlar ben e, zaten video çekmeyeli bayağı olduğu için yeni sezon falan da geldi. Hatta ben burada ödüllere gelelim. Burada ben bayağı kastım yani. kırk ikinci adıma geldim. Ve benim şu anda yüz altmış taşım var. Brawl Pass'i almayı düşünüyorum. Direkt al, Brawl Pass'i aldığımda de, direkt Maisie'yi alacağım. Maisie'yi de hatta beğendim. Sonra zaten burada da kaç tane arkadaşlar, hem şu onuncu adımda bin altı yüz kredi, ay bin altı yüz mücevher veriyor. Bir de birinci adımda bin iki yüz, ay iki bin yedi yüz elli tane mücevher veriyor. Toplam dört bin üç yüz elli oluyor. Bende de bin tane var. Zaten direkt beş bin oluyor. Şöyle yeni gelen katalogda da ben şu kostümü almayı düşünüyorum. Bakın şu Crow'a geliyorum ve Haydut Crow'u almayı düşünüyorum. Hatta ben ee, Crow'a da, evet arkadaşlar, kuş izin verirse konuşacağım. Heh, sustu gibi ama hala konuşuyor. Arkadaşlar ben geçen gün iki bin yedi yüz elli mücevhere şöyle buradan arkadaşlar hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar ben geçen gün bu Kaptan Crow'u aldım. Yani bana göre güzel bir kostüm. Beyaz Crow da alabilirdim ama Beyaz Crow benim çok hoşuma gitmedi. Ben Kaptan Crow almak istedim. İşte sonra da bu Haydut Crow almayı düşünüyorum. E siz de hangi mesela istediğiniz karakterden hangi kostümü almamı yorumlara yazabilirsiniz. Hangisini daha çok beğeniyorsanız. Belki fikir değiştirip sizin dediğinizi de alabilirim. Şimdi arkadaşlar ben on taşa kadar kasacağım. Sonra da artık siz ee, ne yaparız? Heh, bu videoya elli like gelirse Brawl Pass aldığım videoyu da çekeceğim. Sonra onu da paylaşırım. Şimdi arkadaşlar bakalım ne varmış. O voleybol savaşının görevi varmış ama bakalım voleybol yok galiba. Evet şu anda etkinliklerde voleybol yok. Ne yapabiliriz? Yarım saat sonra şurada yirmi yedi dakika sonra bir tane etkinlik geliyor. Herhalde onda şey gelebilir. Ee, voleybol. Direkt biz knockout'tan başlayalım. Hatta Byron'la da görevimiz varmış. Buradan Byron'ı. Hatta arkadaşlar evet Byron'ı da aldım. Byron da burada. Ben hep şu e, güç puanlarıyla parayı biriktiriyorum, altını. E, Maisie'yi aldığımda Maisie'yi max yapmayı düşünüyorum. Direkt başlayalım arkadaşlar hiç uzatmadan.
Evet. Başladı. Hemen şöyle. Şurada bekleyelim. Gördüm. Vuramadım. Of. Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar internet çekmiyor. Direkt kendi internetimize geçelim. Şöyle. Arkadaşlar ben hemen Knockout'ta son savaşa gelene kadar görevi kasayım. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi oyun tekrar bağlanıyor. Ve açıldı. Tamam. Arkadaşlar ben dört savaş kazandım. dört savaşta şimdi videoda kazanmaya çalışacağım ama bilmiyorum. Of, Surge'ün canı çok az. Of ya, Surge'ü alsaydık muhteşem olacaktı. Tamam, ona bir tane koyduk. Vurduk. Şimdi şurada birisi var mı? Oo, oo, Jesse pis alıyor be. Şöyle ben şunları deneyeyim. Şurada kesin biri var ya. Aa, Colette. Aha, bizim adam da gitti. Şurada. Colette'i bir vuralım. Ah, Colette'in canı çok az. Abi Surge geldi. Hadi sana güveniyorum. Aa! Arkadaşlar orada gitti. Hayır. Öldü ya. üç yüz canı kalmıştı Surge'ün. Öldü. Şu şuraya bir bakalım. Orada biri yok. Şöyle iki tane vurduk. Şuraya bir tane daha vurur muyuz? Burada Surge var. Hadi be. Şöyle. Şöyle. Oh be. Surge aldı. Çok iyi. Hayır, alamadım. Alamadık ya. Şöyle alalım onu direkt. Şuraya deneyelim. Şurada kesin adam var. Hadi be. Helal lan. Çok iyi aldı. Hadi bakalım. Bu tur almamız lazım. Hatta bir dakika. Şöyle. Of, dokunduramadım. Şurada kesin bir Surge yine var. Neyse, bir tane vurduk. Şöyle. Surge'ü buradan vurabilir miyim?
Çok sıkacıyım. Bakın Surge kesin şurada. Aa, tek ben kaldım. Surge ile versus atacağız. Surge şuradan gelebilir bak. Yakına gitmeyeyim. Şu anda şeyi düşük galiba. Aa, abi çok sıkıntı ya. Neyse artık bekleyeceğiz, o çıkacak. Yapacak bir şey yok. Çünkü o kesin şuralarda. Hadi. Abi yok ya böyle şey. Ya bununla da Byron'la da oynamak çok zor ya. Hiç Byron'la oynamayı beceremiyorum. Hatta sevmiyorum. Arkadaşlar şu anda ben Leon'u alıyorum. Leon'u alırım, bir o dokuz level ya da on seviye falan yapabilirim. Şimdi arkadaşlar hemen interneti yapma be. Arkadaşlar hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım. Aa, arkadaşlar çok az kalmış. Hemen bir başlayalım. Başladı. Hemen şöyle gidelim bir. Tamam. Brock var. Buraya hemen şöyle bir dalalım. Herkes bana dalıyor. Olmaz ama böyle be. Çok iyi. Rosa'yı yakar mıyım? Vuramadım. Neyse aldı onu. Şu Brock'u da alır o zaten şimdi. Tamam. Arkadaşlar bu karşı takım güçsüz gibi. Şöyle aksesuara basayım da direkt. Şuradan Brock geliyor galiba. Geliyor tamam. Abi pis. Neyse alır o şeyi tamam. Hadi Sprout. Helal lan. Arkadaşlar iyi oynuyor bu. Oo, onu da alırsa. Alamadı. Kesin çok az canı kaldı. Hadi. Biraz düzgün vur hadi. Bunu yenmemiz lazım arkadaşlar ya. Ah. Alacak ya. Ultisi de doldu. Şimdi aha ulti boşa gitti. Tamam çok iyi. Saldır. Olmadı. Güzel. İki tane daha. Ya nasıl vuruyorsun? Arkadaşlar olması lazım. Hadi. <gasps> Arkadaşlar ya çok yakındık yenmeye ama.
Yine olmuyor ya. Şöyle Brock'u bir kontrol edelim. Tamam. Rosa beni yakalamaya çalışıyor. Abi takıldım ya. Neyse. Ölmedik mi gibi? Ölmedim. Daha bu iş burada bitmedi. Al onu. Helal. Tamam, onu da aldık. altmış canla bitirdik maçı. Çok iyi. Şöyle tekrar oynaya basalım. üç savaş kalmış arkadaşlar. Ustalık seviyesinde yükselttik. Evet arkadaşlar, karşı takım da güçlü. Biz kötüyüz ya. R T falan var onlarda. Tamam. Burada kesin bir adam çıkacak ya. Tamam. Şöyle vuramadık. Arkadan birisi ışınlandı. Şöyle şuraya bir tane vuralım. Aha! Bulduk. Tamam, aldık onu. Çok iyi. Çok iyi. R T de gitti. Şuradan ışınlanabilirsem olmadı. Neyse onlar orada beklesin eğer, ama beklemiyorlar. Aha. Baz. Hop, yaktım seni. Tamam, çok iyi. Hadi bir tane daha alalım. Bir tane ya. Burada çıkmıyorlar. Şuradan artık bu beni direkt şey yapar. Dondurur. <gasps> Pis daldı. Çok pis daldılar ya. Arkadaşlar R T'nin ultisi de var. R T'nin ultisi tabii çok. Şuradan ışınlanacak o yine. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Şuradan hop. Aa, ölmedim. R T de gitti. Dikkat et Bonnie. Bonnie dikkat. Şuradan sıkıştırırız. Abi kaçtı ya. Neyse dur. Nereye inecek? İndi. Aldım. Efsane bir oyun. Ve sonunda alıyoruz. Ve yıldız oyuncu da oluyoruz. Çok iyi. Arkadaşlar iki savaş kaldı. Hemen şöyle başlasın. Zaten arkadaşlar şu iki görevi, hatta bir görevi tamamlasak bile olur. Çünkü zaten bin tane mücevher, ay mücevher diyorum ya. Şey verecek. Jeton. Şöyle. Mandy var, Piper var. Şöyle. Uf, vuramadım. Mandy beni aldı. Alamadı. Aldı. Alamadı. Korudu beni. Helal. Çok iyi bir. Onlardaki Sprout gitti. Abi of, çok pis dalıyor Piper. Geldi geldi geldi. Dibime girdi. Şöyle önüne atabilir miyim? Çok iyi. Atamadım. Vuramıyorum.
Abi Byron'la hiç oynayamıyorum. Hadi. Sıkıştır onu. Abi kaçtı ya. Bu kadar sinir bozucu bir şey yok. Hele. Attım be. Öyle son aksesuarımızı da kullanalım. Ya Mandy. Şöyle Mandy bana iki atar zaten. Yok. Ah, ölüyordum. Şöyle şurayı. Tamam güzel, Mandy'ye bir tane vurduk en azından. Ah, değmedi. Hadi. Hadi güzel bir kill alın. Hadi. Abi ah. Bonnie'yi almasınlar. Hadi Piper çok can, çok az canı kaldı. Bonnie atla. Atla Bonnie Piper'a. Hatta Sprout'u alt. Tamam, çok iyi, çok iyi. Yaklaş, yaklaş. Çak! Helal. Tamam, sıra onda. İki atar bu arada. Vuramıyorsun. Hadi bir al ya. Öldü. Arkadaşlar hemen iyileştirelim şunu. Kaçacak. Kaçabilir belki. Kaçmayacak. Tamam. Şuraya bir deneyeyim. Of. Şu yerinde durduğu için şeyi artıyor. Menzili. O yüzden vuruyor. Oo, hayır. Çok kötü. Abi. Lütfen onu alın. Abi çok az canı kaldı ya. Oradan can kasıyor. Heh, alın onu. Abi yetmiş beş can ne? Ay hepsinin canı çok az. Ay böyle bir şey yok. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Bakalım kaç savaş kazanmışız. Aa. İki savaş kalmış. Dur şuradan direkt ödülümüzü alalım. Tamam arkadaşlar ya, bir adım daha atlasak çok iyi olur. on taş alıyorum. Arkadaşlar ben şu görevi devam ettireyim. Hemen geri devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Byron'la son savaştayız. Bu maçı da yenersek görev tamamlanmış oluyor ve beş yüz kredi, ay beş yüz e, müce arkadaşlar ya, bu kadar karıştırma olamaz. beş yüz tane jeton alacağız. Sonunda oldu. Şimdi şöyle hemen buradan alalım şunu. Şimdi ona dalmayı düşünüyorum. Yok, alır beni. Belki de alamaz ama alacaktı büyük ihtimalle. Aa arkadaşlar. Efsane bir kill. İyi ki şeyi kullanmamışım. Ay iyi ki e, yıldız gücünü kullanmışım. Yıldız gücü diyoruz ya. Arkadaşlar ben bugün konuşamıyorum. Onu da aldım. Ya böyle iş yok ya. Aa vurabiliyor mu? Hii, arkadaşlar. Maisie. İşte efsane karakter. Çok beğendiğim karakterle kapışıyorum. Şöyle alamadım. Vuramadık ya. Yok böyle bir şey. Ama yendik mi? Olmadı. Altıncı olduk. Galiba ilk beşe ya da ilk üçe girmem lazım olabilir. Hemen bütün gücümle saldıracağım. Artık olması lazım. Hadi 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 hadi. Çok yavaş başlıyor ya. Başladı. Allah'a şükür. Şimdi orada kim var? Mandy. Oo, ikisi kapışsınlar. Aha çok az canı da kaldı. Abi yok, beni de alma be. Oh, iyi ki zehirim var ha. Yoksa beni de öldürüyordu. Oo. Güzel bir search. Hadi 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 hadi. Al onu al onu al onu. Bir tane daha vur. Tamam, alıyorum ve gidiyorum. mister P var. dört yüklü. <gasps> Vay. Meg'e bak sen. Yeni Meg. Allah. Allah hadi vur. Vurdum, onu aldım. Şimdi Surge oraya gidecek. Onu da tuzağa düşürdüm. Sıkıştırabilir miyim? Can kasacak. Ben şöyle bir aksesuarımı hazırlayayım şimdiden. Şimdi başımıza hiç çıkarmasın. Gaz geliyor, ne yapacaksın? Sıkıştın. Güzel. Vurdum. Vurdum. Bir tane daha vurdum. Abi yok böyle bir şey. Ben de onu aldım ya. Aa üçüncü olmuşum. Çok iyi ve arkadaşlar görev tamam.
Aa, on dokuz kup. on dokuz bin kupa olmama da çok az kalmış ha. Evet arkadaşlar. Aa, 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 otuz jeton eksik. Bunu nereden giderebilirim? Nereden, nereden, nereden söyleyin bana ya. Of ya. Yok böyle bir şey. Jeton etkinliği yok. Burada da yok ki. Ne yapabilirim? Hemen bir düşünelim. Şurada on jeton veriyor sanki günün kazananında falan. Şurada bir... Heh. Bakayım bunda veriyor mu on jeton? Arkadaşlar otuz jeton için yaptığımıza bakın ya. Yok böyle bir şey. Evet başlasın. Arkadaşlar belki timsah dostu Buster'ı da alabilirim. İkisi arasında kaldım. Yetişsem de olabilir ama Sam çok kullanmadığım için belki onu almam. Of, pis aldılar. Maisie var. Şöyle Surge'e dokunabilir miyim ya? Olmuyor. Olmuyor. Ben de al. Tamam. <clears throat> Maisie orada ulti basacak onlara. Pis alıyor Maisie be. Yapma böyle şey. Oo. Hop, sen kimsin? Öl bakayım. Oy, of, on bir seviye mi yapmış bu? Çok iyi. Tüh, tam vurayım derken. Neyse. Şöyle. Artıya vurdum. Çok iyi ama bu Surge beni bırakmaz herhalde. Helal Chester. Geliyor. Oho, dokuz elmas oldular yani. Hadi onu al. Al onu. Of. Yine de pist aldı. O öldü. Yes. Ama şimdi geri sayım başlayacak. Evet, başlıyoruz. Abi Surge gelsene. Evet, biraz yenildik arkadaşlar. Daha da zaten yenemem. Bitti. Abi yıldız oyuncu ben olmam lazım. Aslında olmamam da lazım. Bilmiyorum. Değilim. Kesin Maisie. Evet arkadaşlar. Maisie.
Abi ben otuz jeton nereden bulayım ya? Neyse arkadaşlar, zaten otuz jeton kalmış. Ona da bir şey demezsiniz herhalde. on taş zaten buradan alacağım. yüz yetmiş taş oldu diyelim. Arkadaşlar e, bu videoya elli like gelirse e, Brawl Pass aldığım videoyu da çekeceğim. Ve paylaşacağım. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.